Merhaba arkadaşlar. Pazardan çek, e, aldıklarımı çekeceğim. Yeşillik aldım. iki tere, e, iki maydanoz, e, bir de kırmızı lahana aldım. elli T L verdim arkadaşlar. Ondan sonra tanesi beş lira. E, sarmalık lahana aldım. yirmi beş lira. O böyle yirmi beş lira. En uygun, en ucuz bu. Allah emekçilere yardım etsin. Marul aldım. Ee, düz marul. Salataya da köfteye de e, öyle yemeğe de güzel oluyor. Ben seviyorum. Bu da on lira. Uygun, bayağı pahalıydı. Fasulye aldım arkadaşlar. Yeşil fasulye. Ablama selam olsun. Ee, Şermin ablacığım. Pazarda bulamadım ben dedi. Ablam benim büyük ablam. Ablalarım ikisi de Antep'te yaşıyor. Selam olsun kendilere. Fasulye arkadaşlar. Bu fasulyeyi çok severim ben. Böyle. Kilosu altmış lira. altmış lira. Bu bak bir kiloya benzemiyor değil mi? Böyle. Bunu da aldım. Güzel. Çok aldım öyle. Bu neymiş? Ha.
Tabii sen şu mamayı.
Ee, avokado aldım arkadaşlar. Ee, üç tanesi elli liraydı. Ee, bebek avokadolar aldım. Çekirdeksizmiş. Hmm, yarım kilosunu elli lira verdim. Böyle. Çok güzel. Avokado. Böyle bunlar tazecik tazecik. Benim kız to- tosta, salataya falan çok katıyor. Ee, bu kadar. Yarım kilosuna elli lira verdim. Ondan sonra nar. dört tane e, darttırdım, yetmiş lira getirdi. Bir tanesini çıkarttım, elli beş lira. Bir tane daha çıkarttım. <laughs> Bunu böyle otuz lira para verdim arkadaşlar. iki nara. Tanesi on beşe geliyor. Ee, kırk liraydı biberin kilosu. Yarım kilo aldım. yirmi lira. Ondan sonra ayva aldım. Ee, portakal aldım. Ayvanın kilosu on beş liraydı. Köy ay-, ayvası. Ee, portakal da yirmi beş liraydı. Ondan sonra mandalinin kilosu on beş liraydı arkadaşlar. Ha, bu, bu şeydi arkadaşlar, küçük sıkma, e, portakal için sıkmak için portakallar satılıyor ya, küçük sıkı sıkı ince kabuklu. Onlardaydı. Tanesi beş liraydı. Merak ettim, merakımda iki kilo aldım, on lira verdim. Ekşi olur bence. Varsın olsun. Kış günü de yeni, e, içiliyor.
Benim çocuklar seviyorlar sıkmayı. Mandalin kilosu on beşe de vardı. Ben ona aldım. Onluk vardı bir yerde, hoşuma gitti. Seçtirdi. Ee, şeyler yeşil soğanlar arkadaşlar. Ee, yirmi liraydı. Ona düşmüş. İki, iki tane aldım. yirmi lira verdim. Patates yirmi liraydı kilosu. iki buçuk kilo geldi. elli lira verdim. Hamsi aldım arkadaşlar. Çok güzeldi. Işıl ışıldı. Temizlemiyorlar hamsi. Her, her balığı temizliyorlar. Hamsiyi temizlemiyorlar. Sardalya alacaktım. Temizlenik vardı. Ee, gözüme çok güzel göründü şey. Ba-, e, hamsi balık. Bak böyle mis gibi. Bunu ben kendim temizlerim arkadaşlar. Bizim de musluk bozulup damlıyor, duyuyorsunuz değil mi? Şık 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 ediyor. Ha, bunu geri dolaba koyayım. Ne ediyorsunuz Lekobi? Lekobi, Lekobi. Evet arkadaşlar. Kara üzüm aldım. Ee, kilosu yüz kırk lira. yüz elli dedi. Dedim çok pahalı dedim. Antep üzümü dedi. Biliyorum dedim. Ben de Antepliyim. Öyle deyince on lira indirim <clears throat> yaptı. Çekirdekli karı üzüm arkadaşlar. Şifa niyetine hepinize e, helal edin hakkınızı. Bir tane yiyeyim. Çok güzel çekirdekli, çıtır çıtır. İşte böyle toplu alamıyoruz arkadaşlar. Böyle parça parça alabiliyoruz. Allah alamayanlara da alma gücü versin. Bu da çekirdeksiz üzüm. Çok güzel. Bunu da yüz T L'ye aldım arkadaşlar. İkisini iki yüz elli lira verdim. Kabak çekirdeği arkadaşlar. Ee, bu Nevşehir e, çekirdeğiymiş arkadaşlar. Kendiler mahsulüymüş. Hmm, kolay çıkıyor. Kabak çekirdeği kolay kırılmaz. Hmm, çok güzel. Bunu da gene herkes yesin de kendim için aldım daha çok. Bende ayak kramp var. Yaptığım zaman daha çok e, kasılıyor ayaklarım. Benim büyük kızda da var. İkimizde de muzuna kabak çekirdeği, tuzsuz kabak çekirdeği iyi olduğu söyleniyor. İnşallah şifasını buluruz. Buna da yüz kırk lira verdim.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, bin T L'ine gittim, on T L'ine geldim arkadaşlar. Çok çok pahalı pazar, aşırı pahalı. Daha da alamadığım meyveler ve e, sebzeler de vardı. Baktım alamadım. Dedim ben e, gözüme hangisini e, kestirdiysem onu aldım. Öyle arkadaşlar. Allah'ım güç kuvvet versin. Allah'ım rızk bolluğu versin herkese. Ee, çalışanlara güç kuvvet versin. Ee, bu pazar param benim kızım verdi. Kesesine bereket. Allah'ım e, hayırlı kaderler, kısmetler yazsın. Şans, kısmet bolluğu versin tüm gençlerimize. Allah'ım yolda çıkanı yol, yol göstersin. Hayırlı yollar, hayırlı evlatlar etsin. Ee, benim duam da böyle arkadaşlar. Yorumumu yapanlara şimdi de teşekkür ederim arkadaşlar. Abonemi çoğaltmak istiyorum. Lütfen abonelik e, getirenin oynatma listesini oynatacağım arkadaşlar. E, iki getireni e, otuz videosunu, bir getirenin on beş videosunu arkadaşlar e, izleyeceğim. Instagram'ları varsa da videosunu, e, fotoğrafını çeker atarım. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.